Emekli Kurban Bayram ikramiyesi yattı. Hesaplarda ne kadar? İşte detaylar. Emekli olan kişiler Kurban Bayramı ikramiyelerini bekliyor. Emekli maaşı alan kişiler için her bayram verilen bayram ikramiyelerinin ne zaman yatacağı araştırılıyor. Ramazan Bayramı öncesinde 1100 Türk Lirası ödeme alan ve bu ikramiyelerde herhangi bir zam yapmayan hükümet, Kurban Bayramı ikramiyelerinde de zam yapmayacağını açıkladı. Zamsız olarak 1100 Türk Lirası ödeme alacak olan kişiler, ne zaman hesaplara yatacağı hakkında bilgileri merak ediyor. Emekli olan kişilere son bayramlarda nakit sıkıntısı olmasın diye emekli ikramiyesi verilmektedir. Bayramda rahat ve sıkıntısız geçmesi için yapılan bu anlaşma sonrasında ilk olarak 1000 Türk Lirası ödenen, geçen sene 100 Türk Lirası zam olup 1100 Türk Lirası ödenen bayram ikramiyeleri, bu Ramazan bayramı öncesinde büyük zam bekleniyordu. Beklenen büyük zammın aksine hiçbir şekilde zam yansımadı ve 1100 Türk Lirası olarak Ramazan bayramına 5 gün kala hesaplara yattı. Kurban Bayramı emekli ikramiyesi bekleyen kişiler de Haziran ayı son haftasında bu ödemeleri bekliyor. 9 Temmuz'da başlayacak olan Kurban Bayramı, bayram ikramiyelerinin ne zaman yatacağı hakkında bilgileri merak ettiriyor. Kurban Bayramı'na bir hafta kala, 4 Temmuz tarihinde emekli ikramiyeleri en geç hesaplarda olacak. Kurban Bayramı ikramiyesi için başvuru yapmanıza gerek yok. Emekli ikramiyesini alacak kişiler, Kurban Bayramı ikramiyelerini banka emekli maaşı hesabına alacaklardır. Bunun için herhangi bir başvuru yapmanıza gerek kalmayacaktır. Emekli Kurban Bayramı ikramiyesi haricinde emeklilere Temmuz ayında maaş zammı da yapılacaktır. Emekli Temmuz zammı ile son 6 aylık enflasyon oranlarının ortalaması alınacak ve bu Temmuz ayında emekliye zamlı maaş yatacak. Temmuz'un 4'ünde belirlenecek olan Haziran ayı enflasyon oranları ile birlikte emekli Temmuz zammı da belli olacak. O konu ile ilgili de sizlere detaylı bilgileri paylaşacağız. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.